Evet, merhaba. yirmi sekiz yaşında erkek hasta. E, bu hastam e, Türk. Yani bizim vatandaşımız ama İngiltere'de yaşıyor. Oradan bana gelen bir hasta. Bakın hastamızda ön çapraz bağ rüptür var ama öyle böyle değil. Bakın şöyle baktığımızda tamamen lif lif parça parça olmuş. Normalde ön çapraz bağımızın yapışacağı yer bakın şu alan. Yani buraya yapışır. Şu şurada gözüken bizim arka çapraz bağımız. Tabii önünde sinovyası var. Bakın şurası. Bu gördüğümüz komple kopmuş lifler de bizim hastamızın kopmuş olan, parça parça olmuş olan ön çapraz bağ. Tabii yapmamız gereken bunları temizleyeceğiz. Bunları temizlemeden çünkü bağda sıkışmaya neden olabilir. Siklops lezyonuna sebep olabilir. Bunları temizlememiz lazım. Bakın bir sözüm vardı. Eğer hastanın dizinin dış tarafını rahat görebiliyorsanız, bakın su verelim. Hastamızın şu anda dış menisküsünün ön boynuzunu görüyorum. Demek ki dizde bir instabilite, yani bir e, gevşeklik var. Tamir sonrası tekrar göstereceğim.